Güncel Kampanyalar kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün size Akbank'ın sunmuş olduğu beş yüz lira kazandıran arkadaşını davet et kampanyasından bahsedeceğim. Yukarıda güncel davet kodu bulunmakta. Bu kod otuz Nisan'a kadar geçerlidir arkadaşlar. Yapmanız gereken Akbank Mobil'i indirip yukarıdaki davet kodu ile Akbank'lı olmanız ve devamında en az bir adet otomatik ödeme talimatı oluşturmanız gerekiyor arkadaşlar. Siz de devamında kendi davet kodunuz ile yakınlarınızı Akbank'a davet ederek beş yüz elli lira kazanabilirsiniz. Her davet ettiğiniz kişi başına beş yüz lira kazanıyorsunuz arkadaşlar. iki yüz bin liraya kadar kazanabiliyorsunuz. Gerçekten kazançlı bir kampanya. Kampanya katılım dediğim gibi çok kolay arkadaşlar. Akbank'lı olup otomatik ödeme talimatı veriyorsunuz. Kredi kartı, kredi, faiz, vergi hiçbir şart yok. Dediğim gibi kredi kartı zorunlu değil arkadaşlar. Kampanya ile ilgili detaylı video kanalımda arkadaşlar. Güncel kampanyalardan faydalanabilmek için kanalıma abone olup bildirimleri açın. Bol kazançlar arkadaşlar.